Ben geldim. Sen mi geldin oğlum? Ne zaman yemek yiyeceğiz? Pişince. Anne benim telefonum nerede ya? Bak büfenin rafında. Anne ben çıkıyorum. Yavrum içine falele falan giy. Üşüteceksin sonra. Tamam anne ya. Anne, benim mavi çorabım nerede? Üstten ikinci çekmece de sağda altta hemen. Yemek hazır, hadi. Anne, seni biriyle tanıştıracağım. Ne? Kimmiş o? Nerede tanıştınız? Okulda mı, internetten mi? Nerelilermiş, iyi bir aileden. Peki Burcu ne? Ah, hiçbir şey anlatmıyorsun ki sen. Teşekkürler. Hiç gözüm tutmadı bu kızı. Anne ya, anne. Senin moralin bir şey mi bozuk? Olsun oğlum, sana kız mı yok? Bak, 99 senesi bu Ayvın. Komşunun oğlu Mehmet'le Nergis Hanımların eri ağacına çıkarken sen düş. Bir de getirdiler ki seni kolu çıktı diye. Kolun bolun çıkmamıştı ama benim aklım çıkmıştı ne çabuk büyüdün. Küçücüktün. Teknolojide ne varsa annelerde daha fazlası var. Teknosa son teknoloji annelerimizin anneler gününü kutlar.